Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yine yollara düştüm. Alışverişe gideceğim. Evet, şimdi alışverişe geldim. Alışveriş yapacağım biraz. Ondan sonra da işe gideceğim. Salatamı da hazırladım. Şimdi sosunu yapıyorum. Biraz sirke. 2 kaşık kadar da su. Sonra böyle sos koyuyorum içine hazır. Karıştırıyoruz. Her zaman salatanın içine böyle hazır sos yapıyorum. Daha güzel, lezzetli oluyor. İçine böyle boşaltıyoruz. Salatam da bu şekilde hazır oldu. Biraz da limon sıkacağım içine. Yemeğim pişti, yani şnitzelimi pişirdim. Yanına biraz da patates kızartması yapacağım. Ondan sonra bitti.
Pastayı da böyle şeyle aldım. Ne onun ismi? Peynirli. Üzerine de böyle karamel sos var. O şekilde aldım. Aslında bunlar ona hep yasak da. Neyse, gönlü olsun dedik. Şeker hastası olduğu için ona yedirtmiyor. Bir tane de böyle mum aldım arkadaşlar. Bunlar Almanya'da yaşayanlar bunun ne olduğunu biliyordur. Mum güzel kalp şeklinde ama böyle mumlar mezarlara konuyor. Ölülerin başına, yani mezarların üstüne bırakıyorlar. Çeşit çeşit var. Ben de sabahtan beri o mum üflüyor üflüyor diye gittim. Bu şekilde mumu aldım. Mum mumdur dedim. Bilmiyorum artık o biliyor mu bilmiyor mu ölülere konduğunu, yani mezarlığa. Ama ben aldım. Doğum günü <laughs> diye böyle kapağını çıkarayım ki anlamasın ne olduğunu. O mum yani gerçekten de mum da yani ölüler için. Ölülerin mezar taşlarını koyuyorlar çeşit çeşit. Böyle bizim bayramlarda nasıl mezarlığa gidiliyorsa Almanlarda da yılbaşında, Weihnacht'ında gidiyor, ölüm günlerinde. Zaten her pazar gidiyor onlar. Ziyarete, mezarları gerçekten tertemiz, böyle mumlar bırakıyorlar. Şeyler bırakıyorlar yani. Hediyeler filan işte, yakın şeyleri olanlar. Ben de böyle bir mum aldım. Şimdi sofrayı hazırlayayım o gelmeden. Yemeğini hazırladım. Bitti her şey. Şimdi 15 dakika sonra o gelecek. O gelene kadar bitirdim. Hazırladım. Kendime de bir tane pasta kestim koydum. Ona da bu şekilde şnitzel yaptım. Yanına biraz patates, salata. Tabii ki bir mumu var. Bakalım gelince ne diyecek.
İyi ki doğdun. Ama bu mum böyle olmaması lazım.
Niye?
O mum ne biliyor musun?
Ne? Mezarlık mumu?
<laughs> Biliyor muydun sen?
Ben biliyorum, orada görüyorum.
<laughs> Ben bilmiyorum. Onu bulabildim anca.
Bak.
Duygularını alalım. Yemek istemiyor musun?
Ne?
O kadar uğraştırdım.
Yiyeceğim apeti ne diyorlar mı?
Ne?
İyi ki doğdum Şaban.
<laughs> Kaç yaşına girdin?
50.
Afiyet olsun.
Tamam.
Mumunu üflemedin ama.
Koca mum.
Sabah üflüyordun ya.
Sabah gördüm. Bir de viski içelim üstüne.
<laughs> Tabii canım.
Bu pastayı nereden aldın?
<laughs> Öğlende gittim aldım. Nasıl pasta?
Yumuşak. Güzel, tatlı.
Şey, karamel peynirli.
Alkış, alkış. Eller hadi.
<laughs> Bizden başka kimse yok ki.
Aç müziği. Hadi. Müziği aç.
<laughs> Hangi müziği istiyorsun?
Dans koktu bu mum. <laughs>
Yunan'a gidebiliriz yemeğe.
Güzel. Açık mı benim Yunanlara bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşı Yunan var oraya.
Ben de arkadaşım.
Senin de mi arkadaşın? Aynı kişi mi?
Aynı. Ama orada açık mı bilmiyorum.
Nerede? Bizim burada mı? Bir de para mı verecektim doğum gününde?
Tabii. Normal öyledir. Bir yeşillik göremiyoruz burada. Nerede yeşillik? Buradan şimdi sırla kandırıyorsun beni. Bir 100 euro at bakayım şunu.